Evet arkadaşlar, merhaba. Geçen haftalarda yaşadığımız bir olay var. Aracımızın, karavanımızın yani sol arka tekerleğini kestiler. Ve yapmış olduğumuz kamera sistemiyle gece saat 21.10 civarında bu insanı tespit ettik, yakaladık. Yapmış olduğumuz kamera sistemi de işe yaramış olduğunu gördük. Bu sistemi daha önceki videolarda zaten anlatmıştık. Aracımızda iki tane kamera var şu anda ve yukarıda aracımızı gören bir konumda sabit kameramız var yine evde. Ondan takip ediyoruz ve aracımızın içerisinde bir adet de hareket sensörümüz var. Herhangi bir şey içeri girildiğinde, müdahale edildiğinde bize direkt anında haber veriyor. Telefonumuza ya da iPad'imize ya da tabletimize bilgi geliyor mesaj yoluyla. Ve yapmış olduğumuz kamera sistemi yaklaşık aracımıza maliyeti 19 euro kamera başına, iki kamera 40 deyin. Bir de 7 euroya hareket sensörümüz var, 47 euroya aracımızı dış etkenlerden korumak için aldığımız yönteme harcadığımız para. Bu sistem aslında çok basit. İnternet yoluyla da kullanabiliyorsunuz. Aracımızda bir adet 4G modem var. Eğer yoksa da hiç önemli değil. Size hemen bilgiyi veremez ama en azından içerisine koyduğunuz SD karta depolama yapıyor. Yaklaşık 128 GB'lık bir kartla bir ayın üzerinde kayıt var. Siz bu kaydı daha çok da uzatabilirsiniz. Hareket sensörünü aktif ettiğiniz zaman kameralardaki sadece hareketi algıladığı zaman kayıt yapıyor ve depoluyor. Bunu siz daha sonra araca geldiğinizde ya da kameraya yaklaştığınızda Wi-Fi üzerinden bağlanıp direkt veriyi kontrol edebiliyorsunuz. Ya da dediğim gibi herhangi bir internet varsa aracınızda 4G modem ya da başka şekilde bir internet yöntemiyle bağlandıysanız evinizin bahçesindedir örneğin, evinizden internet kuvvetli geliyordur. Onu da oraya bağlayabilir ve aktif edebilirsiniz. Biz bu şekilde yaptık. Şimdi ben size şöyle tam aktif bir şekilde çalışır vaziyette sistem ama kameraları sabit bir şekilde yapmadım şu anda. Gerek de duymadım. Çünkü onu ben hareket halindeyken çıktığımız zaman yola kaldıracağım. Ondan sonra yine gittiğimiz yerde koyup kullanabileceğim.
Ya da sabit de yapabilirim. O da şu anda muallakta, bilmiyorum gereği var mı yok mu. Onu da ilerleyen zamanda bakacağım ve ona göre davranacağım. Ben şimdi size kameranın sistemini ve hareket sensörünün nasıl çalıştığını ya da nasıl gözüktüğünü göstereyim. Arkadaşlar dediğim gibi şu anda dağınık tabii. Şeyi kullanmıyoruz. Karavanı kış olduğu için. Daha yasaklar var daha doğrusu koronadan dolayı. Şu anda şurada bir adet hareket sensörümüz var. Bunu istediğiniz gibi sağa sola çevirebiliyorsunuz. Algılama 15 metre ve 180 derece. Kendi bataryası var bunun. Batarya da yaklaşık 3 ay 2 ay civarında gidiyor. Bunu bir kere doldurduğunuz zaman, Wi-Fi'ye bağladığınız zaman anında size bilgi geliyor hareket sensöründen dolayı. Ondan sonra şöyle bir kabloyu şu anda ben seyyar bir şekilde çektim. Kameramız bir tanesi sağ taraftan dışarı bakıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi camımızda. Burada bir adet kameramız var. Şöyle oraya koyduk. Ve sol tarafta da aynı şekilde şurada bir kameramız var. Şöyle göstereyim. Onu da buradan direkt bağladık. Bu şekilde çalışır durumda. Ve hırsızı, daha doğrusu hırsızı da demeyeyim de lastiğimizi kesen arkadaşı nasıl çektiğimizi, saat kaçta onu da videoya ekleyeceğim. Ve nasıl yakaladığımızı ve ondan sonra neler yaptığımızı anlatacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşı biz yakaladık. 2-3 gün sonra yine karavanın yanında yakaladım. Ve arkadaşa videoları gösterdim. Bak dedim sensin. Şu saatte şunu yaptın, bunu yaptın. O da gerekçe olarak işte karavanın sürekli burada durduğunu, duramayacağını ama kanun gereği, yani Almanya'daki kanunlara göre araçta çift plaka varsa önde ve arkada, yani bir motokaravansa ya da bir araçsa, motorlu bir araçsa istediğiniz yere istediğiniz kadar park edebiliyorsunuz. Hiçbir sorun yok. Ama çekme karavansa, tek plaka dediğimiz motorsuzsa bunu 2 haftada bir yerini değiştirmek zorundasınız. Sabit bir yerde tutamıyorsunuz. Kanunlar böyle diyor. Ve bu arkadaşa bunu söyledik. Ondan sonra dedik ki polise gideceğiz. Velhasıl ondan sonra polise gittik ve şikayetçi olacağımızı söyledik. Polise videoyu göstermeye kalktığımızda videoyu görmek istemediğini, bunun bir suç olduğunu, eğer izlerse bize bunun için bir suç duyurusunda bulacağını, bizim dışarıda Yolu çekme hakkımızın olmadığını ve gösteremediğimiz için de ispatının olmadığını söyledi. Ama isterseniz herhangi bir şikayetçi olma durumu olabilir ama bir yaptırımı olmaz. Adam da bunu inkar edebilir dedi. Biz de dedik madem öyle şikayetçi olmayalım. Ondan sonra tekrar araştırdığımda aracının içinde dashcam dedikleri bu araç kamerası varsa ya da aracınızda kamera varsa bunu 24 saat kayıt altına alabiliyorsunuz. Ve bunun bir cezası, bir şeyi yok. Ve bunun çektiği görüntüleri polise götürebiliyorsunuz. Ama o aralar sadece ben dış kamera aktifti ve karavanın içindeki kamera da sadece içini çekiyordu. Ama şimdi dediğim gibi gösterdiğim şekilde bir sağına bir soluna komple karavanı görecek şekilde kameraları yerleştirdim. Yukarıdaki kamerayı da kaldırmadım. Sokağı görüyor. Karavanı görüyor. Herhangi bir şey olduğu zaman oradan takip edip sonra araçtaki kameralarla aynı saatini bulup tanıma şeklinde bir resim çekip polise vereceğim. Ama zannetmiyorum ki bundan sonra arkadaş tekrar gelip aynı şeyi yapacak ve bu bizim kapı komşumuz. Yani kapı komşumuz derken yan bina. Bir Polonyalı zannedersem arkadaş. Problemli bir arkadaş. Belli buradaki araçların hepsine aynı zararı veriyor. Ne maksatla yaptığını da bilmiyoruz. Konuşmaya kalktığınız zaman da dengesiz hareketlerde bulunup çekip gidiyor. Onun için biz de bu şekilde davranmayı karar verdik ve aracımıza kameraları yerleştirdik. Onlar da kayıt yapıyor 7/24. Herhangi bir şey olursa bundan sonra bunu da ibraz etmek kaydıyla polise arkadaşı yakalatacağız ya da davacı olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen bize destek olmak amacıyla kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni atarsanız çok memnun olurum. Siz bunu eğer yaparsanız biz de şevk alıp daha çok video çekmeye özen gösteririz. Bilgilendirme adına, karavancılık adına. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Bye.